Esra Erol'un programına bir baba katıldı. Eşinin kendisini aldattığını, dahası aylardır çocuğunu kendisine göstermediğini anlattı ve yardım istedi. Çiftin canlı yayındaki yüzleşmesinde gergin anlar yaşandı.
Karşı cinsle sürekli iletişim halinde. Sabahlara kadar bir başkalarıyla sosyal medya üzerinde sürekli yazışmalar halinde.
İhanet iddiasıyla çıktı programa, çocuğumu göremiyorum dedi.
İki buçuk yaşındaki çocuğumu da alarak Ozan Engin ismindeki şahısa kaçıp şu an onunla beraber yaşıyor.
Suçlanan eş kendini savunurken hakkındaki iddiaları yalanladı, kıskandırmak için yaptım dedi.
Bakın o benim hani sadece abim gibi sevdiğim bir insan.
Kıskandırmak için mi yapıyorsunuz kocanızı?
Hiçbir şekilde. Evet.
Siz Ozan Engin'le fotoğraflar çektirip bunu sosyal medyaya koyuyorsunuz.
Hani onu kıskandırmak için hani bana yazsın diye benimle hiçbir şekilde iletişim kurmuyordu kendisi.
İki buçuk yaşındaki çocuğumu da alarak Ozan Engin ismindeki şahısa kaçıp şu an onunla beraber yaşıyor.
Çiftin canlı yayındaki yüzleşmesinde sinirler de zaman zaman gerildi.
Siz kocanıza geri mi dönmek istiyorsunuz?
Öyle bir niyetim vardı ama şu an asla öyle bir niyetim olamaz.
Oğlumu ver, gel şurada seninle güzel bir şekilde boşanalım. Hadi.
Ben sana oğlumu asla vermem.
O çocuğu ortamlarda bırakmayacağım sana.
Bak onu geç. Ben sustur lütfen.
Çocuğu vereceksin. Çocuğu kurtaracağım senden.
Vermeyeceğim. Sen
İki buçuk yaşındaki oğlumu benimle görüştürmeyerek beni cezalandıramazsın sen. iki bin...
Ozan Engin sizin neyiniz oluyor?
Aile dostumuz.
Hı hı.
Hani o durumdan fazla bir şey yok.
İnsan aile dostu olduğu kişiyle böyle fotoğraf çektirir mi? Altına sen benim ruhumsun, korkusuzluğumsun, tüm yaşantılarımın...
Onları internette bulmak çok kolay bir şey.
Fotoğraflarına dön bir baksana. Burada abilik bir duygusu var mı?
Ben görüyorum burada. O fotoğraf gerçek değil zaten.
Görebiliyor musun burada?
Tartışmaya bir süre sonra genç kadının ablası da dahil oldu.
Aynı don gömlek Hasan. Merhaba.
Asla istemedi.
Esra Hanım düğünü ben yaptım.
Bırakacaksın bunları.
Saçlarını ben aldım.
Bırak şunları.
Babası geldi.
Ya
Anası git anası gitti, babası kaldı.
Hayatım, kızım, kardeşimi evlendirdim dedim.
Var ya.
Saçları para bunlar para. Benim
Tamam.
Kandırdım.
kardeşimi kullandı, kandırdı.
Tamam. Üçüncü kez
sen vermedin mi bana? Ben mi zorla aldım? Aile evliliği ticarete dökmüş.
İhanetle suçlanan anne söylenen hiçbir şeye kulak asmadı, babasının çocuğunu görme isteğini de geri çevirdi.
baba ile çocuğu buluşturalım.
Hayır.
Hayır, asla.
Kesinlikle.
Asla.
Bunu hak etmeyen bir adam çünkü. İnisiyatif sağlamıyorum bu konuyla ilgili.
Babanın...
Asla.
Peki.